Yeni bir videodan yeniden hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mira Seyyar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videoda bana çok fazla sorulan bir soruyu cevaplayacağım. Pek çok K P S S aday arkadaşımdan K P S S tarih soruları ile ilgili mesaj alıyorum. Tarih sorularını nasıl fullerim? Tarihe nasıl çalışmam gerekiyor? Tarih soruları çok bilgi istiyor. O kadar bilgiyi nasıl aklında tuttun? Gibi bir sürü soru aldım. Bazı sözel arkadaşlarım matematik yapamadığı için Mira bize nasıl yaptığını anlatırsan biz de en azından matematik yapamıyorsak bile tarih yapalım. Sen nasıl yaptıysan biz de yapalım gibi mesajlar attı. Arkadaşlar ilk öncelikle şunu söylemek isteyeceğim. Matematik açığınızı tarihle kapatmak çok çok yanlış bir strateji. Tarih sorularında tarihte full çekmenize yardımcı olabilir. Ama bu matematik çözemeyeceğiniz anlamına gelmiyor. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. K P S S'de iki tane kritik sınav vardır. Birincisi K P S S tarih. İkincisi K P S S matematik. Ben size birinci kritik olan kısmı nasıl halledebileceğinizi anlatacağım. Eğer bu videoya çok talep gelirse matematik kısmında nasıl hallettiğimin bir videosunu çekerim. Gelelim tarihi nasıl full'e yakın yaptım. İlk kural, karşınızdaki dersi nasıl çalışılacağını çok iyi bilmeniz gerekiyor. Şunu bilin ki daha önce girdiğiniz hiçbir tarih testine benzemez K P S S tarih. Tarih testinin kapsamı çok iyi analiz etmek, hangi ünitede detaya daha hakim olmak, hangi ünitede genel bilgiye sahip olmamız gerektiğini bilmemiz çok önemli. Bir diğer husus ise hangi üniteye nasıl çalışmamız gerektiği. Çünkü tarihte her ünitenin kendine göre has bir havası vardır. K P S S tarihte sizi bir adım öne yaklaştıracak bir diğer bilgi ise ne kadar soru çözdüğünüzdür. Soru çözme alışkanlığınızı oturttuktan sonra soru çözme tekniklerinizi de oturtmanız gerekiyor. Eğer ilk husustan başlayacak olursak, her ünitenin kapsamını bilmeniz, o ünite ile gelmiş bütün soruları analiz etmeniz ve ona göre o üniteye vakit ayırmanız gerekli. Bir de unutmayın ki her ünitenin kendine ait kazanımları vardır. Onlar sizin için çok çok önemli. Sıfırdan başlayacağınızı ve hiçbir şey bilmediğinizi varsayarsak ilk önce bir plan oluşturmamız gerekiyor. Örneğin on iki konu var önünüzde. Ben size her gün bir konu bitirmenizi, konular çok uzunsa iki güne bir konu bitirmenizi öneriyorum. Tabii bunlar çok çok yüzeysel olacak. Siz tekrar ettikçe bunlar sizin aklınıza oturmaya başlayacak. Çalışmanın ilk adımı konuyu izlemektir. Başkasından konuyu dinlemek tek başına çalışmaktan size daha yararlı olacaktır. Videoları izledikten sonra kendi edindiğiniz kitaptan o konuyu işledikten sonra kendi notlarınızı çıkartmanızı öneriyorum. O kitaptaki birebir kelimeleri değil. En önemli kısım ve beni çok çok öne taşıyan bir altın kuraldan bahsedeceğim size.
Soru cevap şeklinde not çıkarmak size her zaman daha yararlı olacaktır. Bir diğer madde ise benim de uyguladığım maddelerden bir tanesi. O programı oluştururken ben de o kitabın soru bankası da varsa o gün o soru bankasında o konuyla ilgili kaç test varsa o testleri bitirmek. Örneğin İslamiyet öncesi dönemi konusundaki bütün soruları çözeceğim. Testleri bitireceğim. Kendine böyle bir hedef koyduğunda zaten o konu senin aklında oturacak. Akşam yatmadan önce tuttuğunuz notları kitap okur gibi okursanız eğer sizin aklınızda kalacak. En güzeli de buydu. Kitap okur gibi bildiğiniz, çıkardığınız bütün notları okuyacaksınız sadece. En kolayı, en basiti. Çünkü siz yattıktan sonra aklınız yatmadan önce neyi tekrar ederseniz gece yattıktan sonra rüyanızda, aklınızda o bilgiyi yoğurdukça yoğurmaya devam edecek ve sizin aklınıza yerleşecek. Tüm konular bittikten sonra ne yaptım Mira? Ne mi yaptım? Bol bol deneme çözdüm tabii ki de. Ve geçmiş yıllardaki K P S S sorularını çözdüm. Deneme çözerken bir de sosyal medyadan yardım aldım. Bana öyle bakmayın. Sınav döneminde sosyal medya mı Mira? Sosyal medyayı doğru düzgün kullanmayı başarabilirseniz oldukça fazla yararı olduğunu görebilirsiniz. Peki nasıl mı? K P S S sayfalarını takip ediyorum. K P S S sayfası buraya yazacağım. Siz de onları takip edebilirsiniz. Gerçekten onların storylerinde paylaştıkları mini denemeler sayesinde benim aklımda daha fazla yer edindi bunlar. Hatta sınava giderken ben birkaç tane sayfanın hemen sorularına baktım işte. Ve size yemin ediyorum o gün o sorular çıktı. Nasıl oldu böyle bir şey bilmiyorum ama gerçekten çıktı. Bir de bana en çok işime yarayan şeylerden bir tanesi Telegram grupları oldu. Bulursam hemen aşağıya yine linkini koyacağım. K P S S Telegram gruplarına girdim. Neden Telegram gruplarına girdim? K P S S çünkü WhatsApp gruplarına girdiğimde telefon numaram gözüküyor ve rahatsız edenler olabiliyor. Ama Telegram'da öyle bir şey yok. Kimse kimseyi rahatsız etmiyor. Çünkü numaralarını falan bilmiyorlar. Bu benim için çok çok önemli bir şey. O yüzden Telegram'ı tercih ettim ve Google'a K P S S Telegram grupları yazdığımda çıkan gruplardan üç tanesine katıldım. K P S S ön lisans, K P S S lisans, K P S S deneme grubu diye üç gruba katıldım. Bunlar burada paylaşılan birçok P D F benim o kadar çok işime yaradı, o kadar çok işime yaradı ki size anlatamam. Kısa kısa çıkarılmış notlar. Tabii o notları kendime göre dizayn ettim. Siz de kendinize göre dizayn edersiniz. Benim çok çok işime yaradı. Son olarak bir soru defteri oluşturun. Soru defterinizde çözdüğünüz bütün soruların cevaplarını aklınızda kalacak bir şekilde yazın. Bu yöntem bütün çözdüğünüz soruları aklınızda kalmasını sağlayacak. Ben K P S S tarihe böyle hazırlandım. Hem de sadece iki ayda.
Ben sadece iki ayda çalışarak yirmi yedi soruda yirmi altı net yaptım. Siz de daha fazla çalışarak bence full yapabilirsiniz. Çünkü tarih zaten çok kolay bir ders. Evet, çok çok bilgi var içinde ama bence dünyanın en kolay derslerinden birisi tarih. Bu serinin matematik serisi de gelsin istiyorsan lütfen aşağıya yorum kısmına bırakırsan sevinirim. Senin için seve seve çekerim. Bu video bugünlük bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like butonuna basmayı ve kanalıma abone ol butonuna basmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diliyorum.